Veli Acıman'a e, küsüp Manajans'tan ayrıldıktan sonra Fulmar'a girdim. Fulmar, Doğan Gündüz ve Muammer Erol tarafından kurulmuş bir ajanstı. Ee, en önemli müşterisi Turya'ydı ve Fulmar, e, Gümüşsuyu Caddesi'nin deniz ucunda, Devresan'da, e, denizi çok güzel gören e, bir katın yarısında yerleşmişti. E, Muammer Erol ve Doğan Gündüz e, ajansı yenilemek, yeni müşteriler getirmek, çalışma düzenini elden geçirmek için Philips'ten transfer ettikleri Murat Ertuğ'u e, getirmişler. Murat Ertuğ, e, yanılmıyorsam altmış sekiz mezunu ODTÜ'den işletme bölümünden. Ben hayal meyal hatırlıyorum benim girdiğim sene altmış sekiz. Ve Manajans'tan üç bin lira net para alıyordum e, o sene. Murat Ertuğ bana beni ikna etmek için olacak altı bin lira vermişti. İyi paraydı. Kadıköy tarafında kirada bir evde oturuyordum. E, bu dönem ajansta e, harika insanlar vardı. Tabii e, Leyla Akaren, e, Reha Erkal e, grafik tasarımda, rahmetli Necati Balaban, e, daha sonra akademiden Sinan Baykut yine Murat Ertuğ'un girişimleriyle gelmişti. E, film departmanı oluşturmak üzere Tunç Başaran ve Ümit Gülsoy e, gelmişlerdi. E, Turya için özellikle çalışsınlar diye e, bir Türk'le evli olan Richard Peach adlı dünya tatlısı bir e, grafik tasarımcı, e, yine bir İngiliz olan Janet adlı bir biriyle e, ekip e, oluyorlardı. Fulmar'da e, esaslı yükselişler yaşandı. E, Teletrans için çalışıldı. E, Gümüşsuyu için keza çalışıldı. Presiz Evsan için çalışıldı. Presiz ilginç bir buzdolabıdır. Zamanından önce e, üç yıldızlı soğutucuyu Türkiye'ye sokmuş Lütfi Doruk'un markasıdır. Ama ne yazık ki e, arkası gelmedi. E, neyse Fulmar'la ilgili ilk e, anlatmak istediğim e, olay, bir gün e, Muammer Erol Bey'in bana e, yarın sabah erken gel de e, seni mensucatçılarla tanıştırmaya götüreceğim demesi olayı. E, söylediğim gibi Kadıköy'de oturuyordum. Vapurla yetişemeyeceğimi görünce bir taksiye atladım. Köprü yeni açılmış. E, yetiştim Fulmar'a. E, ama Muammer Bey yok. Muammer Bey zaten her zaman gelmezdi ajansa. Ne o gün ne sonraki gün e, geldi ne de mensucatçılarla tanışmaktan, mensucatta e, gitmekten bahsetti. Neyse ben e, muhasebenin başındaki Toycan'a gittim. Toycan Yapılı, güleç yüzlü ama ilginç para yönetimi olan biriydi. Sana taksiyle gel diyen oldu mu dedi bana. Dolayısıyla paramı da vermedi. E, mensucatçılarla da hiçbir zaman tanışmadık. Muammer Bey'e ben hiçbir zaman böyle böyle demiştiniz, niye gelmediniz de e, demedim. Ama olayı da unutmadım. Bir gün İzmir Tolga telefon etti. İzmir Tolga o zaman Manajans'ta çalışıyor. E, bir arkadaşım var, e, reklamcı olmak istiyor. Bizim buraya alamıyoruz ama belki sizin işinize yarar dedi. E, Goethe'de Almancasını e, öğrenip geldi dedi. Ben de gönder e, patronlarla tanıştırayım dedim. E, gelen kişi e, Bülent Güray. Bülent e, gerçekten e, Turya işinde, çünkü Henkel Almanca konuşan kişiler de barındırıyor. Ajansın e, pekala e, işine yarayabilirdi. Murat Ertuğ'un e, Vali Konağı Caddesi'ndeki evine götürdüm e, Bülent'i. Murat Ertuğ o gün ajansta yoktu. Ve e, onları bıraktım, çıktım, görüştüler. Bülent daha sonra Fulmar'da başladı. E, güleç yüzlü, e, dinamik, genç, biz yaşlarda bir insandı. Hiç unutmuyorum, altmış yedi D C sıfır altmış yedi plakalı e, turuncu renkli bir e, Citroen'di galiba, Citroen'i vardı. Karşılıklı oturduk bir süre e, aynı odada. Ve e, Bülent Leyla'yla ve Tunç Başaran'la filan çabucak e, dost oldu. Gayet e, hoş günler e, de yaşadık, çalıştık. Sonra ben kısa dönem askere gidip geldikten sonra e, bir süre sonra ayrılıp e, Ajans Eda'ya geçtim. Bülent de ayrılıp Repro'ya geçti. Daha sonra e, Cihangir Altan'la birlikte ayrılıp Ekol'ü e, kurmuşlardı. Dolayısıyla e, Bülent'in reklamcılığa girmesinde İzmir Tolga'nın ve bendenizin de böylece parmağı var efendim.